Ümitle bekleme fallarda bile. Ben seni kendime inan dilemem. Yüzlerce aşk sende döndü bülbüle, zehir dudağına bil ki ilemem. Ben seni kendime inan dilemem. Kanmam gülüşüne, gelmem sözüne. Dostlarım gösterse gitmem izine. Bin mendilim olsa vermem gözüne. Umut etme benden yaşın silemem. Ben seni kendime inan dilemem. Aşk ile yaşamak olsa da gaye, anılar canlanıp dönse sevgiye. Sormam seni nerede, kiminle diye, ne yer ne içersin artık bilemem. Ben seni kendime inan dilemem. Çekse de kaderin şansına perde, düşse de yüreğin çileli derde, kahırlar olsa da gittiğin yerde, ardından bakıp da bil ki çilemem. Ben seni kendime inan dilemem. Kanmam gülüşüne, gelmem sözüne. Dostlarım gösterse gitmem izine. Bin mendilim olsa vermem gözüne. Umut etme benden, yaşın silemem. Ben seni kendime inan dilemem. Ben seni kendime inan dilemem.